Tamam, şimdi kayıtta mıyız? Kayıttayız abi, güzel. Tamam. Kayıttayız. Ee, evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bak şimdi. Adjective'lerden bahsedeceğim. beş tane yeni adjective var, tamam mı? Kalem çok inceymiş ama galiba videoda izlediğimde gördüm. Böyle kalem çok ince gözüküyormuş. Nasıl oluyor? Bakalım. Tamam, bu daha güzel. Daha güzel. Şimdi bak. <clears throat> Kolay deyip geçme. beş tane güzel e, sıfat anlatacağım. Birincisi tacit. Bak. E, üstü kapalı demek, tamam mı? Zımni. Bunun Türkçesi de aslında bu yani. E, üstü kapalı. Çünkü hani e, bunun tersine mesela obvious ya. Obvious. Tam Türkçesi de aslında o yüzden zımni. Tam şeyi zıttı obvious çünkü. Ama böyle de kalemde çok şey oluyor ya. Tamam, böyle olsun ama. Şimdi prevalent var. Yaygın demek. Bunun isim hali prevalence. Tamam mı? İnşallah doğru yazdım. Sen bakıyorsun tabii ki. Prevalence yaygınlık demek. Tamam mı? Bunlar aslında hani böyle isim, sıfat, e, belki hatta in a prevalent way falan belki öyle diyebilirsin. Çok yaygın kullanılmaz öyle denmez ama yani illaki e, adverb anlamda kullanacağım falan diyorsan o şekilde zarf da yapabilirsin. E, bunlardan bahsetmiş olmam lazım hatta, değil mi? Adjective adverb'de bahsettim bundan. In artı a artı adjective artı way, değil mi? Ne oluyor? Bir adjective şeklinde demek oluyor. Tamam. Bu da önemli. Diğeri redundant. Redundant'ı sen hani biliyorsundur muhtemelen. Redundancy var. Redundancy. Redundancy. O da yani fazlalık, gereksizlik demek. Fazlalık bu daha çok ya. Gereksizlik değil de fazlalık. Tamam. Risky zaten riskten geliyor. Ee, ama şey yani hani risk şey isim. Ee, preva- prevalence diye de bir şey gelmiş Türkçe'ye bu arada, haberin olsun. Bak o da hmm, acayip. Bunları başka yerde duymazsın ha. Prevalence diye bir şey. Bunun direkt Türkçesi o yani. Öyle çevirmişiz. Prevalence. Şu E yok tabii. Biz Türkçe'de öyle yazmıyoruz, değil mi? Tamam. Outside var. Bak bunlar çok güzel kelime öğretmişler. Yani out artı side, değil mi? Bizim gibi bilgi artı sayar. Bak şimdi bir şey daha söyleyeceğim şimdi sana. Ee, outside değil mi? Dur abi, kayıttayız değil mi? Bak tırsıyorum. Bazen kayıt etmiyorum. Mal mal kendi kendime konuşuyorum. Neyse dur. Outside bak. Bunlar ne yapmış? Out artı side yapmış.
Tamam mı? Dikkatini ver. Bir şey anlatacağım. Başka bir şey anlatacağım bak. Out artı side. Bu ne? Prep. Yani preposition. Bu ne? Noun. Değil mi? Noun oldu ama sen anladın onu. The noun bir isim değil mi? Şimdi bunu böyle yapmışlar. Okey. Peki başka nasıl böyle tarz, bu tarz şeyler yapabiliyorsun mesela? Şeyi biliyor musun? Belki söylemişimdir. Ee, ne var? Take in diye bir phrasal verb var, biliyor musun? Bilmiyorum ama. Take in e, vücuduna almak, beslenmek. Genelde böyle gıda e, konteksinde falan kullanılıyor. Nesnesi eğer gıdaysa genelde take in kullanılıyor. Veya ne bileyim böyle ilaç falan da olabilir. Tamam mı? Şimdi bunlar aynı zamanda bak ne yapabiliyor biliyor musun? Preposition'ı alıyorlar. İsmin başına koy şey ismin diyorum ya. Fiilin başına koyuyorlar. O zaman ne oluyor? Intake oluyor. Intake de vücuduna aldığın şey. Gıda. Tamam mı? Besin veya ilaç. Direkt onun ismi haline geliyor. Farkındaysan. Bak öyle çok ekstrem acayip acayip şeyler yapmıyorlar. Yani tamam, e, İngilizce bizim dile hiç benzemiyor. Okey. Ama hani öyle garip grup şeyler de yapmıyorlar. Gene hani mantık çerçevesinde bir şeyler yapıyorlar, değil mi? Tamam. Ona göre yani şey yapmaya çalış böyle. Çıkarmaya çalış. Bilmiyorsan anlamını kafadan hemen sallama. Yani ya da ne bileyim böyle gidip hemen sözlüğü açma. Biraz tahmin et. Dene. Belki tutar yani. Niye tutmasın? Bunu da zaten biliyorsun outside. Diğeri de ne? Inside. Side ve in. Tamam. Öyle. Şimdi şeye bakalım. Örnek cümlelere bakalım beraber. There was a tacit agreement among the members. Şuraya bir E yazsak aslında güzel olur, değil mi? There was a tacit agreement. Yani üstü kapalı bir anlaşma varmış. Bir e, agreement yani bir fikir birliği varmış, değil mi? Consensus deniyor ona. Consensus. Ee, genelde parlamentolarda falan olur böyle bir konsensus olur. Böyle fikir birliği denir ona. Agreement yani. Tamam. Among the mem- members. Üyeler arasında bir fikir birliği oluşmuş. Diğerine bakalım. This belief is still prevalent in rural areas. Rural ne? <clears throat> Bunu bil ha. Tam Y D T kelimesi çünkü. Tam Y D T kelimesi. Kırsal demek. Yani e, şehir değil, diğeri. Urban şehir. Karıştırmamak gerekiyor, değil mi? Sakın. Urban e, şehir, rural, ruralsa kırsal böyle. Köy falan. Yani kırsal e, bölgelerde bu inanış hala yaygın diyor. Tamam. Diğerine ne, deniyor, ne, ne diyor bakalım. Avoid redundant phrases in your writing. Yazında ne yap diyor? Fazlalık olan öbekleri, sözleri, lafları, laflardan kaçın diyor. Bak, avoid from dememiş. From denmiyor. Avoid from denmiyor. Gözünü sevdiğim. Çok Türkçe düşünüyorsunuz, o zaman tutmuyor. Bak, avoid Avoid direkt bir şeyden kaçınmak demek, tamam mı? Bunu böyle bilsen iyi olur. Bunu böyle bil. Avoid from, kaleme ne oluyor lan? Heh. Bak. Avoid from denmiyor. From denmiyor. Tamam mı? Avoid from olmuyor. Refrain from oluyor. Ee, refrain from deniyor. Onun yerine. Tamam mı? Avoid sonrasında direkt neyden avoid ettiğini söylüyorsun. Tamam. Bu şekilde kullanılıyor. Bu önemli. Diğerine bakalım. Investing in that region is considered risky. Bak hani bazı arkadaşlar şey yaşıyor, yani zorluk yaşıyor bir şeyleri çevirirken cart curt. E, yani eğer bir sıkıntı yaşıyorsan çevirmede şöyle yapman gerekiyor bak. Öbek öbek bölersen cümleyi daha kolay, yani daha rahat edersin. Şimdi bak, investing in that region, şurasını bak, A bir İngilizce gibi anlatıyorum bak. A bir İngilizce gibi anlatıyorum. Investing in that region is am is are is considered risky. Tamam, bu hani pasif bir cümle ama ama ille de öyle düşünmek zorunda değilsin. Çünkü İngilizce'de aslında pasif yok. Tamam mı? Onlar e, yani şeyi, to be fiilini ve sıfatı pasife çevir, e, çeviriyorlarmış gibi düşün. Onlar da aslında pasif yok ama bu şekilde kuruyorlar cümleyi. Bak ne diyor? Investing in that region considered risky. Yani riskli e, şey yapılır, consider edilir. Öyle e, görülür, öyle tahmin edilir diyor. Tamam. Yani şurası subject oluyor. Değil mi? Burası zaten fiil oluyor. Verb'i burası. Şurası da gene aslında şuraya tamamen şöyle oluyor verb. Değil mi? Şu şekil. Outside, diğerine bakalım. Outside influence can affect. Bak gözünü sevdiğim, affect. Çok karıştırıyorsunuz bunu. Çok karıştırıyorsunuz. Affect, effect. Şimdi diyeceksin ki bu Y D S'de çok işime yaramayacak. Kanka evet, Y D S'de çıkmayacak. Yani nasıl çıkabilir ki? Bunu nasıl, nasıl sorarlar? Bunu soramazlar. Ama bak. Bak. Bak şimdi. Sen üniversiteye geçtiğin zaman yazı yazacaksın. Bir ton yazı yazacaksın. Bir ton eze yazacaksın. Şimdi öğren, rahat et. Affect, tamam mı? Bu fiil. Etkilemek demek. Effect ise influ, yani şey e, isim. Direkt noun. Yani etki demek. Tamam mı? Etki. Öyle. İyi. Outside influence can affect internal decision making. Yani diyor ki dış etkinler, et, etkenler, influence dediği şey o. Can affect internal decision making. İç e, karar mekanizmasını, hatta öyle söyleyeyim, decision making'i, e, karar mekanizmasını etkileyebilir diyor. Tamam. Okey. Gel bakalım.
Ne diyor bakalım? Smoking in public places has become less bir şey bir şey in many countries due to the, due to growing awareness of health risks and stricter uh, stricter regulations. Tamam. However, it still uh, persists in some regions. Strict, bak. Stricter. Strict sıkı demek, tamam mı? Sıkı regülasyon. Yani regülasyon zaten aslında Türkçe'de geçmiş. Sıkı kısıtlama böyle. E, regulate edersin ya bir şeyi, böyle koşullara ayırırsın. Ona deniyor. Yani koşul biçiyorsun. Şu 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 varsa bunu yapmayacaksın. Bu bu varsa şu şu falan filan. Yani ona bir sıkı bir koşul belirliyorsun. Sıkı bir kısıtlama diyeyim hatta. Kısıtlama. Bak böyle güzel oluyor. Ee, Türkçesi aklıma gelene kadar sana kelimeyi anlatıyorum. Ondan sonra Türkçesini aklıma geliyor, onu söylüyorum sana. Mis gibi. Ee, <laughs> ne demiş? Smoking in public places. Bak burası subject. Değil mi? Subject. Has become less. Has become less. Şurası tense aslında, öyle söyleyeyim sana. Tense. Değil mi? Şurası direkt yani yüklem. Ee, burası predicate oluyor hatta. Bak bunların Türkçesini bilsen güzel olur. Predicate yüklem demek. Tamam. Şimdi söyledim bak. Vocabulary lan. İşte tamam öğren. Yüklem. Değil mi? Vocabulary veriyorum işte. Has become less. Daha ne oldu? Daha dışa, dışarıda oldu. Daha e, risk, daha az riskli oldu. Daha az fazlalık oldu. Daha az yaygınlaştı. In many countries due to the growing awareness, değil mi? Yani bir awareness oluşmuş. Bir farkındalık oluşmuş. Neyden dolayı diyor? Hani e, şey olan growing awareness yani işte Türkçesi. Sen söylüyorsun tabii, ben dilimin ucunda gelmiyor ama e, büyüyen farkındalık diyor. Ne, neyin farkındalığı? Of health risks, sağlık e, risklerinin ve şey stricter regulations diyor. However, bak however böyle kullanılıyor bu arada. İlk öncesine nokta, sonra virgül veya şöyle de yapabiliyorsun. However, virgül virgül. Bu şekilde de kullanılıyor. Noktalı virgülle falan da kullanılıyor da salla. Bunu bazı dershanelerde bazı hocalar, hoca demeye bin şahit ister. Bazı hocalar ne diyor biliyor musun mesela, sana söyleyeyim. Soru yazıyor ya. ÖSYM ne yapıyor? Bir tane boşluk bırakıyor şuraya, nokta nokta nokta. Şuraya virgül koymuş, şuraya virgül koymuş. Hoca diyor ki mesela iki virgül varsa abi buraya however gelir falan diyor öyle saçma salak saçma salak tamamen hani işin e, e- eğitimiyle böyle uzaktan yakından hiçbir alakası olmayacak şekilde e, kodlama falan öğretmeye çalışıyorlar. Ö- öğretmeye bir öğretme yani öğretmek demek bin şahit ister ona. E, sen öyle yapmıyorsun tabii ki. Ben onu sadece sana hani yazman gerektiğinde ki gerekecek e, bil diye söylüyorum. Yani gözün alışsa yeter. Hemen ezbere hatırlamana gerek yok tabii.
Ama however yani bu şekilde kullanılıyor, tamam mı? However çünkü tam bir cümle bağlacı. Böyle nokta virgül şeklinde kullanılıyor. Neyse. However it still persists. Hala persist ediyor. Yani e, in some regions hala bu e, smoking in public places hala devam ediyor diyor. Hala e, inatlaşıyor mu diyeyim. Öyle diyor. Yani devam ediyor diyor. E ona da ne dersin yani? Become less prevalent dersin. Daha az yaygınlaşmış. Niye? Çünkü bir awareness oluşmuş. Tamam. Öyle. Okey. Tamam. Bu videoda böyleydi. Kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş. İyi. Tamam. Kendine iyi bak. Görüşürüz o zaman. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hadi bay bay.